Gülüşü yeter dediğim insan benden şimdi çok uzakta. Fazla dozda alkollüyüm, serin serin eser rüzgar. Olmaz asla senin yerinde, sen bile gelme bana. Vazgeçtim ben anılardan, senle olan masallardan. Gülüşlerini ay kıskanır, öyle güzel gülme kadın. Saç tellerin omzuma düşer, keşke benle kalsaydın. Yaşayamaz oldum sensiz şimdi, dilim döner tek seninle. Karalar çizer siler sonra tekrara sarar dilim kalbe. Yoluna feda ettim ömrü, geride kaldı sol yanım. Sığınağım sensin kadın, sanki kalbim benim evim. Dar ağacı olsa göğsün ömrüm boyu uzanabilirim. Dualarımla bulduğum aşkı ihanetle nasıl sileyim? Gözyaşıma sebep olan tuzlu kara bulutlarım. Siyah beyaz gökkuşağı gibiydi oysa umutlarım. Unutmadım, özlüyorum, küsüp küsüp somurtmadı. Çıkalım yıldızlara senle, sen al yanına uçurtmanı. Çıkalım yıldızlara senle, sen al yanına uçurtmanı. Tenhalarda kaybettim senle olan umutlarımı. Mesken eyledim kendime senle olan o sokakları. Bir aşağı bir yukarı, evli mutlu bir yuvayı. Hayalimden söküp aldın kadın, yüzün gülmesin. Çift kaleli bir maçtı sanki, aşka düşen kaybeder. Kırmızı kartı gösterdim ve kalpten dışarı ittiler. Ben istemedim böyle olsun, her yer oldu cehennem. İçim oldu mahşer yeri, ateş saçar gözümden. Söylemiştim bu nameleri, bilmem yılın kaçıydı. Bana bakınca gülerdi gözlerinin en derini. Fakat kalbe zararmışsın, affedemem ihaneti. Dibin düşer millete bak, yalan mıydı söyle hadi. Gönül koyar hatun bana, sarılırdım kollarımla. Gönül koydu hatun bana, kırarım o kolları da. Sarılmam bir daha sana, sonu Azrail'le olsa. Gelme kadın, gelme kadın, ihtiyacım çoktu sana.
Turkcell'in büyük otuzuncu yıl çekilişini kaçırmak istemeyeceksiniz. Siz de her gün Turkcell mağazalarına gelin, her gün çekilişe katılın, üç adet top ve yüzlerce hediyeden birini kazanma şansı yakalayin.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama söylemedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm günleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensizdim, yaralıydım, evsizdim. O yağan yağmura sordum ismini, özledim deme özledim. Bu ne halim der gibi bana gözler. Ki bizim silahımızı içip içip sıkıyoruz. Çekmişiz takımları kravata sıkıyoruz. Üç kuruşluk adamlara alem arka çıkıyor. Bizim gibi efsaneler asmanı seçiyordu. Ne için içiyoruz, hiçbir şeyin tadı yok. Yarayı deşiyoruz ve de bununla yaşıyoruz. Sokaklar illegal, hiçbir suçun kaydı yok. Aşktan yana gülmedim bunu yazıyor. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm günleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm günleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim.
Gülüşü yeter dediğim insan benden şimdi çok uzakta. Fazla dozda alkollüyüm, serin serin eser rüzgar. Olmaz asla senin yerinde, sen bile gelme bana. Vazgeçtim ben anılardan, senle olan masallardan. Gülüşlerini ay kıskanır, öyle güzel gülme kadın. Saç tellerin omzuma düşer, keşke benle kalsaydın. Yaşayamaz oldum sensiz şimdi, dilim döner tek seninle. Paralar çizer siler sonra tekrara sarar dilim kalbe. Yoluna feda ettim ömrü, geride kaldı sol yanım. Sığınağım sensin kadın, sanki kalbim benim evim. Dar ağacı olsa göğsün ömrüm boyu uzanabilirim. Dualarımla bulduğum aşkı ihanetle nasıl sileyim? Gözyaşıma sebep olan tuzlu kara bulutlarım. Siyah beyaz gökkuşağı gibiydi oysa umutlarım. Unutmadım, özlüyorum, küsüp küsüp somurtmadı. Çıkalım yıldızlara senle, sen al yanına uçurtmanı. Çıkalım yıldızlara senle, sen al yanına uçurtmanı. Tenhalarda kaybettim senle olan umutlarımı. Mesken eyledim kendime senle olan o sokakları. Bir aşağı bir yukarı, evli mutlu bir yuvayı. Hayalimden söküp aldın kadın yüzün gülmesin. Çift kaleli bir maçtı sanki, aşka düşen kaybeder. Kırmızı kartı gösterdim ve kalpten dışa ittiler. Ben istemedim böyle olsun, her yer oldu cehennem. İçim oldu mahşer yeri, ateş saçar gözümden. Söylemiştim bu nameleri, bilmem yılın kaçıydı. Bana bakınca gülerdi gözlerinin en derini. Fakat kalbe sararmışsın, affedemem ihaneti. Dibin düşer millete bak, yalan mıydı söyle hadi. Gönül koyar hatun bana, sarılırdım kollarımla. Gönül koydu hatun bana, kırarım o kolları da. Sarılmam bir daha sana, sonu Azrail'le olsa. Gel be kadın, gelme kadın, ihtiyacım çoktu sana.
Serinleten çıtır çikolata arasında nefis sütlü kremayla gününüze keyif katın. Kinder Pingui. Masum.
Rashad R C Beats.
Aşkın tonu gözlerinden hiçbir zaman gitmiyor. Uçurumun dibindeydik, elleriyle çekmiyor. Kanattığın yaralarım kabuksuz iyileşmiyor. Deli gönül sevdi mi artık asla vazgeçmiyor. Bir kere gördüm seni, can çıktı bu bedenden. Seni kimler aldı çalıyor kulaklığımda sezenden. Sen gittikten sonra oldu her gecemiz felekten. Toki tepe bilir bizi, demleniriz inceden. Dem vuruyor gecelerime, kanlı gözyaşlarım var. Yüreğimde hasretin, şu aklımda umut var. Gözlere mi geldik dersin, nazar değdirip yaktılar. Bir köşe başında yine sabahlıyor bahtiyar. Ellerimde fotoğrafın gözlerime yetmiyor. Sensizlik mi çok ağır, etkisi hiç geçmiyor. Neden artık kokun benim üzerime sinmiyor? Öyle çok özledim seni, şu hasretin dinmiyor. Öyle çok özledim ki.